Yeni Arayış dinleyicileri hepinize merhaba. Farklı internet sitesi ve gazetelerden sizler için derlediğimiz köşe yazılardan hazırladığımız gündem analiziyle karşınızdayız. Bugünün medya notlarında öne çıkan bazı başlıkları yazarların analizleri eşliğinde şöyle bir derinlemesine ele alalım diyoruz. Özellikle iktidar içindeki dikkate değer tartışmalar var. Sonra Silivri cezaevindeki bazı uygulamalara yönelik iddialar ve tabii ana muhalefet partisi chp ile İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu etrafındaki gelişmeler mercek altında olacak. O zaman hemen başlayalım. Kaynaklarımızda ilk göze çarpan iktidar partisi içindeki hareketlilik sanki. Özellikle Metin Külünk'ün eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'e yönelik bayağı sert ifadeleri oldu. Delikanlı gibi siyaset yap, pusu siyasetini bırak gibi epey de yankı buldu bunlar. Bu çıkış mesela Hüseyin Çelik gibi partinin eski önemli isimlerinin İmamoğlu davasına dair eleştirilerinin hemen ardından gelmesiyle daha da dikkat çekici oldu sanki, değil mi?
Hani perde arkası siyaset yapmakla suçluyor resmen. Adeta siyasi bir düelloya davet ediyor gibi bir hava var. Bu durum yani parti içinde alttan alta süren farklı dinamikleri, belki de geleceğe dönük güç mücadelelerini gösteriyor olabilir. Tam da bu noktada Mehmet Yılmaz'ın T24'teki yazısı ilginç bir tezat oluşturuyor aslında.
Nasıl bir tezat?
Şöyle, Erdoğan'ın Türkiye'yi hak ettiği seviyelere ulaştıracak irade tecrübe bizde var sözlerini hatırlatıyor Yılmaz. Ama sonra da ülkenin 20 yılı aşkın süredir devam eden sorunlarına dikkat çekiyor. İşte genç işsizliği, gelir adaletsizliği, eğitim, demokrasi açıkları. Yani bir yanda böyle iç tartışmalar, diğer yanda çözülemeyen sorunlara dair bir özgüven ifadesi. İlginç bir kontrast, evet.
Evet, ilginç gerçekten. Peki iktidar kanadındaki bu gerilimler sürerken dikkatler bir yandan da Silivri cezaevi ve genel olarak cezaevi koşullarına çevriliyor dedik. Bu da hassas bir konu tabii. Yeni Arayış'ta Murat Aksoy'un bir yazısı var. İBB soruşturması kapsamında tutuklanan bazı isimler var. Hani Necati Özkan, Murat Ongun gibi. Onların Silivri'den alınıp farklı şehirlere, mesela Kandıra, Tekirdağ, hatta İzmir ve Afyonkarahisar'a gönderildiği yazıyor. Aksoy bunun keyfi bir uygulama olduğunu söylüyor ve Foucault'un analizlerine de atıf yapmış. Yani psikolojik direnci kırma amacı taşıyabilir diyor. Avukatların da itirazları var sanırım bu duruma.
Evet, var. Avukatlar bu sevklerin anayasaya, AİS'ye yani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ne ve temel haklara aykırı olduğunu savunuyorlar. Özellikle savunma hakkı, sağlık hakkı, bir de mahpusun ailesine yakın yerde tutulması ilkesi var, yakınlık ilkesi, onun ihlal edildiğini belirtiyorlar. Bu iddialar çok önemli tabii çünkü doğrudan hukukun üstünlüğü ve adil yargılanma hakkı tartışmalarının tam ortasında yer alıyor.
Hı hı.
Hatta bu tartışmayı Bahadır Özgür, Halk TV'deki yazısında daha da ileri taşıyor. S tipi, Y tipi gibi yeni cezaevi modellerini gündeme getirmiş. Bunlar hani kuyu tipi diye de tarif edilen yapılar, mahkumların neredeyse tamamen tecrit altında tutmayı amaçlıyor anladığım kadarıyla. Özgür'ün sorduğu soru da önemli. Bu hücreler kimler için hazırlanıyor? Bu gerçekten düşündürücü bir soru.
Bu kuyu tipi cezaevleri tanımı bile ürkütücü. Peki genel olarak ceza sisteminin etkinliği konusunda ne gibi yorumlar var? Yazarlar ne diyor?
Ulvi Saran'ın Karar Gazetesi'ndeki analizi tam da bu noktaya değiniyor aslında. Mevcut ceza infaz sisteminin caydırıcılığının sorgulanması gerektiğini belirtiyor Saran. Hani toplumda yaygın bir cezasızlık algısı konuşulur ya hep. Ondan ziyade aslında bir cezalandırma aldatmacası yaşandığını öne sürüyor. Yani cezalar var gibi görünüyor ama adalet duygusunu tatmin etmekten veya suçları önlemekten uzak sanki demek istiyor. Bu da işte cezaevlerindeki koşullar ve bu sevk iddialarıyla birleşince adalet sisteminin genel işleyişine dair ciddi soru işaretleri doğuruyor tabii.
Anlıyorum, anlıyorum. Ve tabii bir diğer sıcak gündem maddesi de chp ve Ekrem İmamoğlu çevresindeki tartışmalar. Orada da ilginç yorumlar var. Mesela Sertaç Eke, CHP'deki kurultay davasını ele almış. Diyor ki bu parti içi bir mesele olmaktan çıkıp yargı yoluyla bir siyasi mühendislik arayışına dönüşme riski taşıyor. Hakan Tahmaz da mesela Özgür Özel'in son dönemdeki sertleşen söylemini, hani Hodri Meydan çıkışını falan, bunu partisine yönelik artan baskılara bir cevap olarak yorumluyor.
Evet, bu siyasi mühendislik ve baskı iddiaları önemli. Tam bu bağlamda Abdülkadir Selvi'nin Hürriyet'te yazdığı bir iddia var. Ki Aytunç Erkin de Nefes gazetesinde analiz etmiş bunu. İmamoğlu'nun iki ayrı konsey kurduğu iddiası bu. Biri iş dünyasından, hani TÜSİAD ayarında diyor Selvi, diğeri ise uluslararası bağlantıları olan siyasetçilerden oluşuyormuş.
O konsey iddiaları bayağı ciddi yani. Peki buna karşı çıkan farklı yorumlayan yok mu?
İktidarın kendi kuruluş sürecindeki pratiklerini, hani geçmişteki o temasları falan, şimdi İmamoğlu'na yansıtması gibi bir durum. Bir tür paranoya olarak nitelendiriyor hatta. Altaylı'ya göre bu, İmamoğlu'nu sanki küresel güçlerle işbirliği yapıyormuş gibi gösterip yıpratma çabası olabilir. Yani iddiaların doğruluğu bir yana, siyasi atmosferi nasıl şekillendirmeye çalıştığına dair bir işaret aslında bu.
Anladım. Peki tüm bu farklı analizleri, yorumları şöyle bir araya getirdiğimizde nasıl bir resim çıkıyor ortaya? Görünen o ki hem iktidar içinde hem de iktidarla muhalefet arasında yoğun güç mücadeleleri var. Hukuk devletinin işleyişine dair ciddi soru işaretleri var. Bunu gördük. Ve sürekli değişen siyasi stratejiler.
Hepsi iç içe geçmiş durumda. Hani Mümtazer Türköne'nin bir yazısında dediği gibi siyaset bazen kurallarla ama bazen de saf güçle oynanan bir oyun. Maalesef ve demokrasinin temel açmazlarından biri de sandıkla gelenlerin sandıkla gitmeyi kabullenmemesi olabiliyor diyor.
Size veda ederken umarız bu analiz size yararlı olmuştur. Yeni Arayış Spotify hesabını takip eder ve paylaşırsanız seviniriz. Son olarak her gün farklı alanlarda derinlikli yazı ve yorumların yayınlandığı yeniarayış.com sitesini ziyaret eder ve Patreon hesabımızdan bu yayınların sürmesi için bizi desteklerseniz mutlu oluruz. Belki de üzerinde düşünmeye değer son bir soru bırakalım. İbrahim Kiras'ın işaret ettiği gibi iktidarda olup aynı zamanda kendini sürekli bir muhalefet ruh hali içinde hissetme durumu, bu durum ülkedeki mevcut kutuplaşmayı ve adaletsizlik algısını acaba nasıl daha da derinleştiriyor? Üzerine düşünmek lazım.